Tam tam tam. Yok lan tam.
Üç gün önce falan ya.
Tam nifak sokucu ya. Tam nifak sokucu ya. Vallahi.
Ya neler anlattı bilsem var ya.
Hı?
Neler anlattı daha onu bilsem.
Sizi tanıyalım üstad.
İsmail Zeybek.
Ne iş yapıyoruz?
Ayakkabı boyacılığı yapıyorum abi.
Şimdi Aksaray Belediyesi siz boyacılara bir e, şey yaptı.
Evet.
E,
Abi şimdi ben bir şey diyeyim. Yani paralı olursa bizim durumumuz yok zaten. Aldığımız bir sakatlık maaşı, başka bir şey yok. Durup durma önemli değil de. Parasız yaparlarsa oturacak, yapmazlarsa ben oturamam yani. Durumum yok benim.
müracaat yaptınız mı?
Yaptık, burada herkesi şey ettiler. Yazdılar gittiler.
Siz nasıl buluyorsunuz bu işte dükkanlar?
Güzel bir şey aslında da para, parasız olursa daha iyi olur bizim.
Sizi tanıyalım.
Ben e, Şenol Ünsal.
Ne iş yapıyoruz?
E, ayakkabı boyacılığı yaparım abi.
Şimdi Aksaray Belediyesi sizlere birer dükkan verecek. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl verilmesi lazım?
E, bir an önce zaten biz onu yatıyoruz kalkıyoruz. E, başkanımız ne zaman verecek diye onu düşünüyoruz. E, abim. İnşallah e, bir iyi bir neticeye kavuşur.
Nasıl bir hizmet?
Çok güzel bir hizmet nasıl olsun abi. Yani hizmetin iyisi kötüsü olur mu? Evren Başkanımıza Allah razı olsun. Kendisine baştan da teşekkür ettim. Ben de tekrar teşekkür ediyorum. Yağmurda yaşta bizi el ayak altından da kaldırıyor. En azından şuraya kalk buraya kalk denmiyor. Başkanımız da sağ olsun, Allah razı olsun. İşi gücü rast.
Tanıyalım.
Durmuş Eskisap.
Durmuş Bey, şimdi Aksaray Belediyesi siz boyacılara bir dükkan yapıyor.
Evet.
Müracaat ettiniz mi?
E, isimlerimizi aldılar. Bekliyoruz.
Nasıl bir hizmet?
Güzel bir hizmet.
Ee, veya ne zaman taşınacağınız hakkında bir bilgi
Bilgi vermediler öyle bir bilgi vermediler ne zaman olacağını.
e, bekliyorsunuz bir an önce.
Bekliyoruz tabii bir an önce yağmurdan şeyden, bu soğuktan korunmamızı istiyoruz. Başkanımızdan yardım istiyoruz.